السلام عليكم رحمة الله وبركاته إن شاء الله في اليوم ياسي سورة سن بسند الصفحة من تكثد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أتكلم جا ديني علم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. برا إن دار كان tam bir e, günde mertebesinde tutacağız. Çünkü şeddeli nunlar ve şeddeli nedir? En kamil bir mertebede tutulur. Else derken sağda harfinin sin harfine benzememesine dikkat edeceğiz. S, S sin gibi olmayacak. Else e, şeklinde olacak. Sonra e, tekrardan H harfinin burada ha şeklinde olmamasına dikkat edin. H ha harfi ince bir harftir. Cennetil Cenne Burada nun harfleri yine en kamil mertebede tutulacak. Til Beyniye sıfatı var. Lam harfinin Yevme Yevme Vav harfinin rıhbet Yani yevme, yevme yapamayız. Yevme Yaume şeklinde vav harfinde birazcık zaman vereceğiz inşallah. Burada tenvinden sonra gördüğünüz gibi tenvinden sonra F harfi geldiği için burada ihfamız var. E, nun harfini genze atıp e, ve nun harfini okurken e, mahreci F'ye yaklaştıracağız. F'nin yani mahreci ise dudaklardır. Diğer ayet okuyalım. HUM ve evlileri onlar <laughs> da ALAL gizemli bir Burada cezimli mim harfi var. Hum, ve hum, VE birbirlerine karşı birbirlerine karşı birbirlerine beyniyesini veriyoruz. Beyniyesini karşı birbirlerine karşı birbirlerine karşı birbirlerine karşı birbirlerine karşı birbirlerine İzhar şefevi nedir? Sakin mim harfini açıkça oku okumak demedir. Demektir. Ekstra bir tutma yapmayacağız. Daha sonra va ve, ve ez bu sıfatı vermeden geçmeyeceğiz. Ez şeklinde bir e, geçme olmayacak. E, burada yine tenvinden sonra e, aynı harfi gelmiş. Tenvinden veya Sakinun'dan sonra boğaz harfleri gelirse Nun harfini biz ne yapıyorduk? Açık bir şekilde okuyorduk. Bunu diğer önceki kayıtlarda da söyledik ama tekrar bir hatırlatma yapacak olursak Medine Musafı'nda gördüğünüz gibi ihva geldiğinde tenvinleri şu şekilde paralel yerine getirmiş. Ama şu şekildeki tenvine bakın. Bu tenvinler arasındaki farkı iyi gözetin nedir? Tam alt alta iki çizgide. Burada alttakinde izhar varken üsttekinde ihfa olduğuna dikkat edelim. Ero derken ra burada kalın zaten harekesi fetha olduğu için elif gelmiş med harflerinden med harfi eliften sonra ise hemze geldiği için burada da yine ferimet oluşuyor. 4-5 hareke uzatmamız gerekiyor muttekiun derken burada hemze var. Hemzeden sonra vav wow harfi var. 4 5 hareke. yani ayet sonu olduğu için eee medarızda 2 4 6 hareke uzatıyoruz. ve normalde normal okuyuşlarda biz 4 hareke tercih ediyoruz. Demin 4 5 hareke dedim. pardon. Bura ayet sonu olduğu için 2, 4, 6 hareke uzatacağız. Eee diğer ayeti dinleyelim. Lehum fiha fakihatu ve lehum ma yad'un. Burada e, sakin mimden sonra be ve mim dışında kalan tüm harfler geldiği için şurada da olduğu gibi izharı şefevi var. İzharı şefevi de herhangi bir tutma yapmıyoruz. Harfi okuyup geçiyoruz. Sadece sıfat olarak da beyniyet var. Onu verip geçiyoruz. Ee, burada iki tane gördüğünüz gibi ötre gelmiş. Yani damme. Yani damme değil. Damme dammet tenmini. Damme e, bakın damme tenmini bu şekilde gelir ise nedir? Burada bir idgam vardır. Ne gamı? Sakin nundan veya tenvinden sonra vav, ya, mim, nun harfleri gelirse idgamı meal günlü olur. Yani burası önceden nasıl okuyorduk bu kuralı bilmeden önce fekihetun ve lehum bakın tun diye okuyorduk. Ama burada artık idgam meal gulnu olduğunu öğrendik. fekihetun ve tün, ve yani hem V wow harfini idgam ediyoruz hem de sesi gunneye veriyoruz inşallah. Ee, burada cezimli Mim'den sonra Medine musafı olduğu için cezim hemen koymamış. Direkt e, kendinden sonraki gelen Mim harfine şedde eklemiş. Türkiye musaflarında bu e, nasıl? Türkiye musaflarında buradaki Mim harfinin üzerinde cezim var. Cezimden sonra buradaki Mim harfinde şedde yok. Bu kuralı kendiniz çözmeniz lazım. Lehum şeklinde. Ama Medine Musaf'ı ne yapıyor? Zaten bu buna diyor ki birbirine idgam olacak yani. Çünkü zaten idgamı şefevi var. Sakin mimden sonra yani cezimli mimden sonra mim harfi gelirse birbirine ne yapıyoruz? İdgam ediyoruz. Şey gibi okuyoruz. Gördüğünüz gibi Medine Musafı'nda direkt kuralı bize yazı şeklinde veriyor. Ama Türkiye Musaf'ını bunu da yani Türkiye Musaf'ı demek de e, istemiyorum yani. Bilgisayar hattı Musaf'larda. E, bu şekilde maalesef yok. Kişinin bu kuralı kendisi tayin etmesi gerekiyor. Selamun <Sessizlik> rahim. Burada temminden sonra kaf harfi geldiği için kalın ihva yapıyoruz. Kalın ihva istisnası. Kalın ihva istisnası neydi? Sakin nunu okurken selam o kaf harfinin mahrecini kapatıyoruz. İhvada normalde mahreçleri kapatmamamız gerekiyordu. Yani mahreçlere değmememiz gerekiyordu. Ama e, burada ne yapıyoruz? E, Selamun nun harfini okurken Kaf harfinin mahrecine gidip kaf harfinin mahrecini kapatıyoruz. Neyi okurken? Nun harfini okurken. Peki ses nereye gidiyor? Ses genize gidiyor. Burada tenvinden sonra gördüğünüz gibi Gavlen mi geldiği için Buradaki nun harfi ne yaptı? Mim harfine idgam oldu. Gavlen değil Gavlem şeklinde tutuldu. Bunu daha önce nerede gördük? Bakın şurada görmüştük. Sakinun veya teminden sonra ve wow, mim, ya, nun harfleri gelirse ne olur? İdgam ve ne olur? Daha sonra ise burada cezimli mim var. Bilgisayarlı hattı Kur'an-ı Kerimlerde. Burada cezim olur. Ama Medine Musafı'nda Zaten bunun okunmayacağı için üzerinde hiçbir şey yer almaz. Üzerinde hiçbir şey yer almaz. Direkt ekranın üzerine şedde konulmuş. bunu da hatta yani bilgisayar hakkı Kur'an-ı Kerim'lerde gösterebilir miyim? Belki karşılıklı olur ise hani Medine musaflarında nasıl Bilgisayar hattı Kur'an-ı Kerimlerde nasıl? Bu şekilde olur ise daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. O yüzden bir tane bilgisayar hattı Kur'an-ı Kerim uygulaması açarsam. Tekrar paylaşım açacağım. Mesela yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi bilgisayar hattı Kur'an-ı Kerimlerde nunun üzerinde cezim var. Min yani kişi bunu gördüğü anda eğer tecrid kuralını bilmiyorsan min rabbin rahim şeklinde okuyacak. Lakin Medine musaflarında şu şekilde gördüğünüz gibi burada nunun üzerinde cezim yok. Çünkü zaten nun okunmayacak. Çünkü biz biliyoruz ki cezimli nundan sonra ra gelirse nun harfi okunmaz. Ra'ya şeddelenir. Mirro, mirro şeklinde. Yine aynı şekilde temvinden sonra ra harfi geldiği için Rabbin olmuyor. Rabbirra. Mirrabbirra. Buradaki ra'ların hükmü de nedir? Kalındır. Çünkü asli harekeleri nedir? fetha üstündür. Yani e, ra harfleri hareketliyken fetha ve damme iken kalın. Kesra iken ince. O yüzden mirra, mirra, mirra değil. Mirra, mirra Bir Rahim şeklinde okuyacağız. ve mtazu l-yevm eyyuhel mujrimun Burada eyyuhel derken eyyuhel eyyu ayu eyyuha Ey l-dide ay Ey şeklinde ne bir vereceğiz çünkü şeddeli yağlarda ve şeddeli e, vav'larda şimdilik bu şekilde öğrenelim Ne vardır ne bir yani birincisinde vurgu vardır. Ay, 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 muc derken, muc, muc derken, cim harfinde de ne vardır? Halkale vardır. Alam a'had ileykum ya bani adama la ta'budu şeytan. Hulakum Burada e, Ya beni derken bakın burada gördüğünüz gibi Medine Musafında e, Elif Sahire yani küçük Elif dediğimiz e, Med gelmiş. Ama Türkiye Musaflarında ee, bu bulayım ay ayeti. Evet şu şekilde. Bakın. Türkiye musaflarında ise ağzım alışmış gerçekten Türkiye musafı diyerek bilgisayar hatlı Kur'an-ı Kerimlerde ise bakın bu şekilde med şeklinde yazıyor. Bunların detaylarını inşallah nerelerde göreceğiz? tecrübe 2 dediğimiz konularda e göreceğiz detaylı bir şekilde. Ee, daha sonra mesela şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Ee, bilgisayar adlı Kur'an-ı Kerimlerde inna hu, buradaki hu da bakın uzatma yok. Yani bu kuralı bilmez iseniz gitti. Yani bu inna hu, iki harfi uzatacaksınız. Lakin bakın hiçbir e, belirginlik uyarı yok. Ama Medine musaflarında bakın şimdi Medine musaflarında Orada bize bir kopya var. Yani kuralı bilmeseniz bile kaçırma imkanınız daha düşüyor. Neden? Bakın gördüğünüz gibi küçük bir vav var. Yani diyor ki sen burada uzatma yapacaksın. Çünkü burada medde sıla sura var. İnnehu şeklinde uzatma yapacağız. Ee, daha sonra mesela ye beni. Bakın med, med, harflerinden ya harfi gelmiş. Med harflerinden ya harfi gelip daha sonra hemze gelirse ne oluyor? Bitişikse medde muttasıl, ayrıysa medde munfasıl. Ee, burada iki ayrı kelime de geldiği için medde munfasıl oluyor. Ee, o yüzden de 4-5 hareket uzatmamız hükmü ise caiz olduğunu gösteriyor. Evet. Buradan ondan sonra harfi geldiği için en la değil alla alla ta lin ömer ayn harfinin beyniyesini veriyoruz. Eee vaşe ve buradaki şin harfinin tepeşisine veriyoruz veşşeytan to to harfine dikkat ediyoruz. Burada adu adu harfi şiddetli şey gelmiş. Ne yapıyoruz? Şiddetli bir şekilde ne bir veriyoruz? Adu şeklinde değil. A adu adu şeklinde okuyoruz. Yine burada vav wow harfinden sonra gördüğünüz gibi temvini geldiği için mim harfi geldiği için idgam mergul Hani aduun mubin değil. Çünkü neden? Temvinden sonra mim harfi geldiği için aduun en kamil mertebede aduun mubin şeklinde okuyoruz. وَأَنِعْبُدُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ Burada Mose Mose diye hızlı şeklinde geçmeyelim. Safir sıfatını verelim. Hem sıfatını verelim. Mose Mose şeklinde. burada yine teminden sonra mim harfi geldiği için mer, mergül ne var? Mertebesi de en kamil mertebeden. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ Evet, burada وَلَقَدْ قَ قَ harfi kalın ama del harfi ince. قَدُ قَدُ şeklinde del harfini kalın yapmayacağız. قَ şeklinde. A, dolle dolla derken de burada e, ince ihfanın istisnası gelmiş. Bu sayfada iki kuralı da gördük. Hem kalın ihfanın istisnası kaf harfini hem de e, ince ihfanın istisnası kef harfini. Burada yine mi derken nun'u genze atıyoruz. Genze atarken ama e, dilimiz hangi kimi mahrecinde olacak? Kef harfinin mahrecinde ve Mahreş tamamen ne yapmış olacak? Kapanmış olacak. Ee, cibillen kesira yine burada da ihfa var. Yine aynı şekilde. Yalnız kesiro derken burada nasıl okuyacaktık? Tenvin var. Tenvin var. Yani geçtik nasıl okuyacaktık? Kesiron, kesiron. Ama burada durak olduğu için ve burada duracak duracaksak kesiro şeklinde e, iki harf iki hareket uzatır dururuz. Bu kuralın adı ise medivaz. Sadece feth tembinine e, ait bir özelliktir. Hâzihi cehennemulletî kuntum tu'adûn. İflahul-yeume bima kuntum Evet. Medine musaflarında bizim en çok zorlandığımız konu vasıl hemzelerinin harekeleri, hareke alması. Çünkü biraz bu konuda e, bu konuda e, Arapça bilgimizin olması gerekiyor ki bu vasıl hemzeleri nasıl harekelensin. Çünkü Medine Musafları'nda bunlar harekelenmiyor. Bunları siz harekeliyorsunuz. E, bu noktada biraz sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Çünkü Arapça bilmediğimizden dolayı. E, bilgisayar hattı Kur'an-ı Kerimlerde ise gösterelim. E, direkt bize kolaylık olarak nedir? Bunlar harekelenmiştir zaten. Bakın şimdi Türkiye'miz e, bilgisayar hattı Kur'an-ı Kerimlere bakacağız. Mesela gördüğünüz gibi şu ayet bu şekilde hareket harekelenmiş. Lakin e, bu bir bize kolaylık olarak gibi dursa da bu sefer şunu yapamıyoruz. Hangisi vasıl hemzesiydi? Hangisi katı hemzesiydi? Bu sefer bunun ayırdımını yapamıyoruz. Neden? Çünkü Medine musaflarında baktığımızda vasıl hemzesi olanın üzerinde bakın göstereceğim. Şu şekilde Vassal e, kelimesi içerisinde bulunan sad harfinin baş harfi yazılmıştır. E, bu noktada da yine Medine Mustafa aslında bizlere e, vasıl hemzelerini aslında gösteriyor, öğretiyor. Ama hareketinde biraz Arapçaya e, bilmemizi zorunlu kıldığı için nedir bu noktada zorlanıyoruz. Pekala bunu nasıl en aza indirebiliriz hani bu mağduriyeti. Dediğim gibi baştan sona Medine Musafı'nı bir hocayla beraber okuyup ya da dinlerseniz zaten harekeli kurşun kalemle şu şekilde altına kesse çizebilirsiniz. Veya 65. ayette El -yavme diyeceğiz şimdi birazdan. Buraya tutup fetha harekesi yapabilirsiniz. Bunlar da size ne yapacaktır? Kolaylık sağlayacaktır. الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ <applause> derken harfinin öncelikle şiddet e, sıfatını vereceğiz. Daha sonra hem sıfatını vereceğiz. Buna dikkat edelim. Evet, diğer ayeti dinleyelim. Velau neşâ ulakamsna ala ayunihim ولو نشاء لطمسنا على اعينهم فاستبقوا الصراط فانا يبصرون ولو نشاء سخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون بردا فمستطو ت و ط حرفleri aynı mahreçten çıktığı için biraz daha dikkatli olacağız ki Hani T harfi T'ye kaçmasın. T harfi T'ye kaçmasın. Buna dikkat ediyoruz. Mubayyen. Da da harfine dikkat ediyoruz. Mudi, di, Del harfine benzemesin. Burada ya harfi şeddeli olduğu için mudayyen muday ne yapacağız ne birimizi vereceğiz. Teminden sonra vav harfi için V harfi geldiği için ne? Yıdıgan mergul ne? En kendi bir şekilde tutacağız. Mu-do-y-y-o-m-va-la şeklinde okuyacağız. Yer derken bakın yer, yer değil. Ya, yar, yar. Burada ra harfi cezimli. Ra harfinin öncesine bakıyoruz. Fethalı. Fethalı olduğu için yer değil. Yar, yar şeklinde kalın okuyacağız. <laughs> في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين burada anlatmak istediğim şey şu. Burada gördüğünüz gibi Cumdura var. burada durmaz iseniz. Bakın Medine Musaf'ı hemen vasıl halinde yapmış. Burada durursanız le şeklinde oluyor. Peki burada durak uygulamayıp da vas desek. Yani geçsek ne olacak? Lahu in huva illa şeklinde. Bu'yu 4-5 hareket uzatacağım. Çünkü neden? Meddi kubra hükmünde. Çünkü e, Medis La Surah hükmüne uyuyor. Ama kendinden sonra ne gelmiş? Hemze gelmiş. Hemze geldiği için bu artık Kubraya dönüştü. Yani büyük olan Kübra büyük demek zaten. 4-5 hareket uzatmamız ne oluyor? Gerekiyor. E, burada ekstra anlatmak istediğim. Gördüğünüz gibi ik, iklap kuralı. Nun'un üzerinde yine cezim yok. Nun'un üzerinde mim var. Çünkü ne demek istiyor? Burada iki laf var. Yani dönüştürmek, çevirmek var. Nun harfi artık iptal oldu. Mim harfine çevrildi. Yem yem derken mim harfine çeviriyoruz. Ve kamil mertebede ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Liyun zira men kâne hayyen ve القول al-Kafiri Evet aynı kuralları sürekli saymıyorum. Hani atıyorum ihfa vardır, idgam mesela şurada idgam gün ne var? Ama sürekli zaten üst daetlerde ne yaptık? Bunları tek tek açıkladık. Tekrardan açıklama lüzumu duymuyorum. Bugün bu haftalık bu kadardı. Beşinci sayfadan sorumluyuz. Allah'a emanet olun. Subhanekallahu ve bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم رحمة الله وبركاته